Yeni vlogdan selam arkadaşlar. Şimdi daha yeni vlogu bitirdim. Birazdan gösteririm olmadı. O kadar yani yarım saat aslında tam çektim, bayağı bir saat sürmüş. Ama kısalttım ettim falan, bazı yerleri hızlandırdım falan, güzel oldu. Şu anda odakladı aynen, süper. Şimdi biz akşam yemeği işlerini her şeyi hallettik, biraz üstümüzü değiştirdik. Aslında şey çekeceğiz dedik, hani bir türlü çekemedik. Arkadaşlar gelince yani anlık gelince çok yoruldu. Yani benim acil duşa girmem lazım. O kadar saçım kül kokuyor ki gerçekten nefret ediyorum ortamlarda ama mecburen şey. Şimdi tatlım benim artık fullüm. Yemeyeceğim. Evde biraz dikkat ettim. Birazcık, çok dikkat etmedim. Sonra dedim ki Rüveyda şimdi teyzemle gideceğiz. Orada da yiyeceğim. Ama yani yok. Yarından itibaren, yani yarın bittikten sonra güzelce biraz burada oturup sohbet etmek istiyorum. Yani şu an ben mutfaktaki sohbetleri çok ama sonra onlar da hani istiyorsan çekelim falan dediler. Bilmiyorum. Saat daha 7.30 bu arada. 7.30-8 gibi falan. Daha erken. Şimdi hep beraber film izliyoruz. Sonra belki çekeriz ama yani bugün çektik çektik çekemedik kalır. Belki bir saat sonra falan çekeriz. Bilmiyorum. Şu an biraz ya ben çok yoruldum yani bilmiyorum. Kalabalık ses ortam mı bilmiyorum ama biraz böyle bir yorulma oldu. Ve yani yarından sonra kesinlikle daha az yiyeceğim. Ya tatiller işte ailemde de böyle yeme düzenim bozuluyor. Yani düzenli bir hayat olmuyor. Yurda gidiyorsun, yurtta da çok alakasız saatler diyorsun. Yani yemek yapma derdi oluyor falan. Yani her iki ucu şey ama neyse
It's hard to be alive when you're not here. It's hard to be alright when you're not here. I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel. Oh, it's real. Oh, oh. Baby, come on now. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose.
Arkadaşlar şu anda böyle. Evet, şimdi eniştemin evine gireceğiz. Bizim full küçüklüğümüzde böyle geçiyordu. Sonra Burdur'a gideceğiz babaanneme. Oradaki akrabalar falan filan. Bir tane şeyin tartışması oldu işte. İşte kötü bir şey kokusu yapmış. <laughs> Peki bunu değiştireyim. Şimdi altı tayt, üstü kısa olmaz. Diyor ki gittiğimiz yere göre giy. Biz zaten gittiğimiz yere göre giyiniyoruz yani. Şimdi ben de böyle giyindim. Beni odakladığı için şu an kombini nasıl göreceksiniz bilmiyorum. Gri kot ve beyaz kazak. Yani işte küçük kuzenlerimi görmek de çok mutlu ediyor beni bugün. Çünkü aslında yazın normalde her yaz görüşüyorduk da işte bu yaz hiç olmadı ya. Üzgünüm ya. Bu yaz hiç çalışmaktan kimseye görüşemedim. So sad. <laughs> Normalde dün de uyumaya gidebiliyorduk. Çok uykum var ve biraz huysuzum şu an. Uyku gözüm yanıyor. Neyse. Bakalım şimdi çıkacağız 5'te.
Ay, Sinan Paşa'nın öyle.
Sinan Paşa. Niye peki Sinan? İnsana sorarlar.
Neden?
Sinan'a sormak lazım.
Acaba paşa olduğu için mi Sinan acaba adı? <laughs> Babam paşa aynen. Ne o?
Teyzelerime
Ha, ben de bana bir şey veriyorsun sandım. Ellerin açık, evde saçın açık, ne yapıyorsun?
Gülfem'in siveti ayağına kadar dolmuş.
<laughs> Hayır, tight giydiği için kombine oraya göre giyinmedin mi?
XXX large mı?
Oraya göre giyindi.
Oo, ben
<laughs> Herkesin bakışı.
Hangi mentalite yazdırdı sana bu şarkıyı?
Kalemine sağlık.
Kalemine sağlık. Tabletine sağlık. iPad kalemine sağlık.
Oh. Ben o mahalleye geleyim dedim ama.
Hala geliyorsun.
<laughs> Of Emsal. Bozma bir ya. Of, espri yapıyoruz şurada. <laughs> Bir ort.
Girsin diyenler.
<laughs> Ya gerçekten zorbalar ki ikisi de. Ve çok düşürüyorlar.
Traktörü binsin diyenler.
Dede Rüveyda'ya Hep sanmışım. Evet, hep sandık arkadaşlar. Ondan oldu.
Ay işte. İşte esnek şarkı söylemezsem. Arkadaşlar gerçekten benim kaderim <laughs> her gittiğim bir evde kedi olması. Köylerde gerçekten bu yüzden bile eve gidesim gelmiyor. Tabii bir şey yapmıyorlar da ben yani şey yapamıyorum, korkuyorum birazcık. <laughs> Birazcık. Emsal'in duruş o kadar çok komik ki bu Twitter'da.
İleride oğlanın köyüne gidersek bizim <laughs> eşk.
Duruş o kadar komikti ki koymaya çalışacağım şuraya bir tane fotoğrafı. Çok komik duruyor. <clears throat> Ama geldiğin yeri unutmayacaksın. Böyle bir şey. Gerçekten bizim ailemizdeki babalar gerçekten şey, yani babalarımız diyeyim. Hani şey vardır ya işte babamın yaşadığı hayat, kızlarının yaşadığı, çocuklarının yaşattığı hayat. Gerçekten öyle. Gerçekten geldiğin yeri unutmayacaksın. Bence yani. <laughs> Mesela çok küçükken mesela bayramlar falan değil mi? Hep bir orada bir orada hep şey olurdu falan. Çok video falan çok çekerdik burada biz. Yani onlar bulabilirsen var bir gün var abi tabii şey olmaz ama tabii vakit yok şu an ama hani döndüğümüzde. Ben çok küçükken de hep video çekiyordum zaten. En tabletimde bile tablet zamanımdı. Ama bir de şey zamanım. Lisede falan da böyle hep vlogluyordum. Sınav haftam falan da introm bile vardı. Ama atmıyordum. Yani o zaman böyle bir başlayasım var, sonra hevesim kırıldı. Bir daha da başlamadım. Zaten şeyden dolayı genelde okullardan ve genelde en son yani liseden önce de yani lise 1'den itibaren biz geziyorduk yani ailecek işte. Önce bir Karadeniz sonra Ege öyle öyle. Babam aralarda kendileri gidiyordu yani şey değildi. Bizim okullar falan zaten şey olmuyordu. Sonra yazın çalışıyoruz izlerken hiç olmadı yine. En son gerçekten ne zaman gelme hatırlamıyorum. O kadar zaman geçmiş yani üzerinden. Çok tuhaf hissettiriyor ama ya gerçekten. İşte bakalım. Ama zaten bizim ailede zaten şunu fark ettim. Bir Burdur şeyi var. Ya teyzemler orada okumuş mesela zamanında işte tayinler hep Burdur'a çıkıyor falan. Yani gerçekten şey bir kadersel şey var yani. <laughs> Ben bunu hissediyorum. Neyse bakalım.
<laughs>
Neden bağırarak öğretiyorsunuz?
Ne bileyim.
Gerçekten neden bağırarak öğretmeye çalışıyorsunuz? Bu o kadar yanlış bir öğrenme tekniği ki. Neden?
Benim arabaya vurursan alırım arabanın anahtarını.
<laughs> Eniştemin yüzündeki korku.
Tam sol, tam sol, tam sol. Topla. Tamam, hayır. Orada bir şey var.
Ne demek ne bileyim.
Gör gör İsmail eniştemi gör.
Beceriksizsiniz hepiniz. Hepiniz beceriksizsiniz.
<laughs> Hemen de. Hemen de. Her konuda zayıf.
<gasps> Büyük linç gelir mi?
Araba kullanamıyorsunuz.
Babamı büyük linçleyebilirsiniz arkadaşlar.
Linçleme. Sağlıklı sağlam istiyorsun değil mi?
Yo, linçleyeceğiz. Evet, işin esprisi tabii ki de ama.
Ya oğlum.
Evet arkadaşlar, geliyor.
Açma açma, ölürsün, bir dakika dur.
Geliyorduk ya.
Eşek turu yapıyoruz.
Annem geldi geliyordu. Gel gel hadi gel. Gel bin bin.
<laughs> Gidiyoruz.
Nereye? Yok yok.
Biz gidiyoruz.
Bin ya bin hadi bin. Bin. Bin bin.
Yer var. Köy turu yapacağız. <laughs> Ben o mahalleye gelirdim ama.
Canım durmadı, gidem de.
Yine gitmesen, yıllardır çektim bu hasret bir çilemi, param mısın bana bir bilsen. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Daha eniştemin ailesine, şimdi babamın ailesine geldik. Şu an Burdur'dayız. <laughs> Badem'le. <coughs> Anneannem de bizimle burada şeyler veriliyor. O kadar her şey aynı ki hiçbir şey değişmemiş gerçekten. Evet, birkaç arkadaşım buradan vardı yani burada ama biz yani direkt uğrayıp gideceğimiz için maalesef kimse şey yapamayacağım. Evet. Ay şimdi indirecekleri indiriyorum da emsalden hayır yok. Huhu. İn. <laughs> Anneannem de bizimle. Ay, bizimle geliyor da. <coughs> Ay gerçekten. Ya evin perdesi bile aynı mı olur kanka ya? Evet. Kendi yerindesin, nasıl hissiyat?
Evet. Kediler geliyor. Isır ısır.
Ne? Kedi mi?
Kedi geliyor.
Kedi gelmesin.
Kedi geliyor. Kedi geliyor. Arkada kedi var.
Ya hayır!
Tavuk var.
Ya!
Tavuk var.
<laughs> Bademli. Bu benim arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Ne? Ne? Evet.
Açıldın.
Yo baba. Ha, benim kuşak değil, evet.
Bizim sobalardan da var.
Evet.
Ojem yok.
Ne uyumlu giyinmişiz bugün.
Oje almadım ya.
Biz hep uyumluyuz.
Oje sürmüyor.
Evet. Daha demin daha komikti ya.
Uyumsuzlar utansın.
Yanımda değil. Hepsi Kıbrıs'ta.
Ne alaka bacım?
Rüveyda'nın da yok.
Ne?
Ojesi.
Normalde bir de Burdur'un soğuğundan düşürdüm. Artık o kadar çok soğuğa alışmışım ki hiç şeyim yok yani. Hiç üşümüyorum. Misafir gelip babam diyor ki belim açıldı ki kapalı giyin. Baba dedim. <laughs> Kapalı zaten üstü şöyle yani. Babaanne.
Sen köyde gözcüler devam et.
Babaanne. Çağır gelsinler.
Köyde insan kalmadı mı?
<laughs>
Köyde olan kalmadı.
Köyde insan kalmadı diyor.
Senin uygun olacak öğretmenin olmalı.
Çağır gelsinler.
Bakıcıları var için burada.
<laughs>
Ne bakıyor burada? Bakan ne?
Çağır gelsinler ya.
Zamanı Herkes kendi kuruyor bence.
Bakarız yine.
Kendiniz seçin gari, kendiniz.
Babaanne bul bul.
Hemen bizim babaannem buldu dersin, iş bu kadar babaannem buldu dersin diyor.
Nereden bulacak babaannen? Babaannen bulamaz.
Kal. <clears throat> Evet çıktık, babam köy turu yapıyoruz. Aa baba uğramadı.
Dua edilir, uğraşır.
Duralım mı? Cidden duralım. Aa duralım. Burdur'u seviyorum ama biraz hüzünlü hissettiriyor genellikle. Ondan dolayı babasıyla alakalı.
The light is fading fast from this old town, we gotta go. Our bags are packed, so what we waiting for?
Arkadaşlar ilk kez araba kullandım. Yani uzun zaman sonra, ehliyetim var bu arada. Uzun zaman sonra böyle bir yolda kullandım. Kendinize inanın, gerçekten yapacağım deyin, yaparsınız. Ve bir şeyin korkuyu atlatmak için maruz bırakma yöntemi çok doğru. Öyle çok acıktım bu arada. Aha uçağım. Nereden nereye nasıl oldu? Aga be.
It's hard to be alive.
Hı hı.
Hikaye neydi? Somurtkan halayla Uyanık Hürlerimiz geliyor. Buluyorlar sonra bir şekilde. Sonra halasına da göstermek için tekrar atıyor Sirkenaz. Mallık. Sonra işte ikinci kitaba geçiyoruz.
Easy come
Olay.
Sonra burada bir tane pastacı var, tamam mı?
and easy go.
Hı hı.
You're an unfading
Çıkmaz mı?
Bu.
Çıkmaz ama çok kilolu bu.
star.
Niye?
Bilmiyorum.
<laughs>
A gentle love, the kind that lifts you up,
Çok yemiş. Şimdi amcamın Almanya'dan getirdiği oyuncaklar var.
no matter how far apart.
Bir tanesi böyle. Bunu baba tarafı kuzenime vereceğim. Bir tane Anna var. Bunu kendime saklayacağım.
I guess
Bana da mutlu ediyor.
Çok tatlı benimki.
you could call it chance, but we know
Sonra böyle oynayan bir şey var. Anna. Şimdi bunları birleştireceğiz.
Benimki Sonny Angel çok seviyor.
it's more than that.
Ona var ya yazın bir sürü şey getirdim. Hatta aldım. Onunla geçen indirime girdi.
It's like we've
Böyle çok tatlı bir şey hazırlamış
Hadi gel halay çekelim.
always known, been set in stone,
kendime. Haydi. Yazın bir sürü onu getireyim.
Hacı Yatmaz.
unbreakable.
Ayrıca onları kargolatacağım.
Hacı Yatmaz var.
It's like I've always dreamed true
Aklım nerede? Çok tatlı bir sürü hediye hazırlamış bana, kıyamam. Her sene bir hediye hazırlar. Her sene.
Anahtarım da var. B anahtarı.
Ah bebeğim.
harmony, unmistakable, unmistakable.
Müthiş. Ben sana kıyamam. Ben var ya sana bir hediye getireceğim. Bir sürü o kadar deliriyorum. Bir önce yaz gelebilir miyim?
Ayna var.
Ne olur ne olur.
Ayna var.
Çok tatlı.
Through each night we'll keep burning bright So
Hadi beraber.
O boynuna yalan eksik, yalan fazla.
lucky to be.
Siz çöktü arkadaşlar. İster inan, ister inanma.
Fazla. Lazım olsa döner dünya, ister inan, ister inanma. Yalnızlığın çaresini bulmuşlar.
Kapat gözünü böyle. Allığı dağıtacağım biraz. Şey gibi oldu, göreceği çıkarıyor gibi.
Beni biri kaçırmasın. <coughs> Dedem kaçırdığı gibi.
<laughs> Bizim travmalarla dalga geçiş.
Evet.
Maskara süreceğim mi? Tamamdır. Evet. <clears throat>
Evet. Ne yapıyoruz?
Şu an saçını ayırıyoruz ikiye, daha şey olsun diye.
Evet. Daha mı güzel olsun diye.
Evet. Şimdi anlayacaksın. Ay çok tatlı oldu anneanne ya. <laughs> Çok tatlı oldun. Gerçekten o kadar tatlı ki. En son o yüzden diyor Korelilere benzedin.
Evet.
<laughs>
Gözüm.
Evet. Çok tatlı şey var Recep İvedik sahnesi. <laughs> Nasıl kombinlerimiz?
Aa, gerçekten. <laughs> Ay.
Çok tatlı olmadık mı ya? Anneannemin güzelliği.
Vallahi iyi oldu.
Baba dur, sen düz bak hadi.
Ha?
Şöyle düz dur.
Ha, tamam.
Ha, nasıl?
Ha, dur.
Dön etrafını dur, seni döndüreceğim.
Ha.
Dön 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 dön. <laughs> Çok tatlı olmadı mı?
Bence tatlı oldu, iyi oldu.
<laughs> Bu kadar. Bye. Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, bugün günlerden pazartesi, saatlerimiz 3'e falan geliyor. Biz kahvaltımızı yaptık anneanneşimizle. Dün çok geç geldik birazcık. Aslında tam ayarlayarak geldik. Babam normalde bazen çok hızlı sürüyor, bazen bir yavaşlıyor falan. Neyse ayarlayıp geldik. Her şeyde bahsesim gelmiyor bazen YouTube'a, ne olur ne olmaz güvenemiyorum buraya çok. Her neyse küçük böyle veda, yani veda dedim. Videonun kapanışını yapmadığım için normalde dün yapacaktım ama dün o kadar çok yoruldum ve hani artık o halim hiç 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 yoktu.
Sabah açtım ama tam içime sinmedi. O yüzden böyle küçük hemen yapayım da vlog bugün yapıp şeyden bahsedeyim. Burada artık görüşeceğim yani çok şey, herkes gitti okullara. O yüzden görüşemedim arkadaşım maalesef, yapacak bir şey yok. Ama gerçekten şunu fark ettim. Sosyal medyadan tanışıp da mesela burada da gittiğimde bile orada bile yani sosyal medyadan tanıştığım insanlar hemen böyle işte kanka hani burada mısın, ne zaman kalıyorsun, gidiyorsun, dönüyorsun falan. Çok böyle samimi. Yani gerçekten bazen Reel'deki arkadaşlarımdan bin kat daha iyiler gerçekten. Daha samimi oluyor. Hatta çoğu uzun yolculukta bir paylaşım yaptım şey sanmış yani daha çok uzak hani onun şeyine mesela İstanbul'da yaşıyor, İstanbul'a geldim falan düşünmüş ama maalesef yani ama bir gün eminim ki bir yerlerde denk geleceğimize inanıyorum. Her neyse. Bir de onu bir sonraki vlogda bahsetmek istiyorum. Ben de zaten daha yeni başladığım için bu tarz şeyleri o yüzden kendimi çok böyle üstte görmüyorum asla. Yani hiçbir zaman görmeyeceğim. Bu sayfam hani Instagram'a paylaşım yapıyorum ya. Biraz böyle şey hani nasıl anlatayım? Hani işte bunu hani çekmeye nasıl başladın? İşte adı nasıl buldun falan hani böyle bir aslında çevremde birkaç arkadaşım var böyle hani çekim yapmayı seviyor ama hani ne bileyim bir zaman geçiyor hani şey onu yürütebilme motive olmuyor diyeyim. Ve bir de açmaya bir adım tam gelmiyor bence insanlara. Bir de hani şey var, çevremde şunu da duydum. Hani kanka senin işte motiven düşmüyor mu işte hani kanka şöyle bile. Aslında şöyle biraz bakış açısıyla alakalı bu durum. Hani sonuçta daha yeni başlanmış bir durum ve hani şu an günümüzde bir de herkes YouTube'dan daha çok Instagram'da daha çok paylaşım yapıyor zaten. Daha kısa yoldan daha hız yani ünlü olmak demeyeyim de büyümek daha kolay. Ama dediğim gibi yani bakış açısıyla alakalı ve emin olun ki bu şeylere başlamak için o doğru zamanın geldiğini hissediyorsunuz. O yani içsel hissiyatınız oluşuyor. <clears throat> Size bunu daha detaylı başka bir vlogda bahsedeyim çünkü bunu bu kapanışa geldim ama bahsedeyim dedim. Çok tatlı, şimdi Kıbrıs'a döndüğümde çok tatlı insanlar yazdı. Böyle şey görüşelim edelim. Ben de ilk kez tanışacağım bakalım. <laughs> Nasıl olacağını yaşayıp göreceğiz. Umarım güzel bir serüven bizi bekler. Ve her gidiş gelişte gerçekten çok şey öğreniyorum. Çok şey hayatımdan çıkıyor, yeni insanlar giriyor falan. Bakalım 15'ine gideceğiz. Çok farklı hissediyorum son dönem olduğu için birazcık. Bunu da ayrı vloglarını geleceğim hani. <clears throat> Gerçekten biraz böyle hani Kıbrıs'a karşı böyleyim yani modsal. Hiç gidesim yok yine her zamanki gibi ama mecbur gideceğiz. <laughs> Sağ salim güzelce bitsin bakalım neler yaşayıp göreceğiz tabii ki de. Bir de genel şeyden bahsedecektim. Dün uzun zaman sonra akraba birleşmesi oldu. Yani ilk kez çok yani eskiden küçükken her yaz giderdik. Bir hafta annemler bir hafta orada, bir sürü kuzenimiz var. Baba tarafı full Burdur'da olduğu için hepsi bir hafta kalırdık falan ama hani artık büyüdükçe bir de hayatın temposundan görüşemiyorsun bir de. Hani bir de ben mesela geçen 2 yazda çalıştığım için artık kendi hayatımı burada kurdum. Yani hayatımı kurmaktan kastım hani şey olarak değil de hani Zaman yönetimi olarak yani kendime mesela geçen yaz bile koca yaz hiç denize girmedim arkadaşlar. Düşünün yani. Öyle bir tempo hızı var. O yüzden uzun zaman sonra böyle çocukluğuma gitmiş oldum. Böyle anıları yad ettik. Gerçekten yani her vedalaştığımızda ağladık. Gerçekten o kadar özlemişiz ki yani genel böyle olmayı. Ve gerçekten sevdiklerimiz hayattayken onlara sıkı sıkı sarılın. Ve en önemlisi kalp kırmamak. Kesin kalp kırmayın. Yani kendime de bunu söylüyorum. Bazen böyle çok sinirlendiğimde bazen şey yapıyorum. Sonra Rüveyda diyorum dur. Burası bak ölüm dünya. Hani herkes bir gün gideceği yer belli bu kadar. Hani her videoda bahsediyorum. Kinlenme, öfkelenme çok kısa bir yer. O yüzden bir de böyle nasıl anlatayım? Her ortam bir şey öğreniyorum. Bir de büyüklerin ortamında falan. Gerçekten çok böyle kendime ders çıkardım. İleriki istediğim hayat serüveninde de keza öyle. Gerçekten huzurlu ve sağlıklı bir yaşam istiyorum. Yani kesinlikle. Hani bir şey, çoğu şey, hani param çok olsun, şuyum çok olsun, yok şu. Gerçekten sağlık huzur olduktan sonra gerisi her şey halloluyor oluyor da. Öyle yani. Daha diyeceğim var mı bilmiyorum ama bu kadar şimdilik. Videoyu da bugün artık editleyip atarım diye düşünüyorum. Yarın falan bilmiyorum yoğunluğu. Çünkü dayım gelecek. 2 gün kalıp onlar gideceği için biraz sıkışabilir. Önemli zaten. Vlogumu bekleyen çok kişi yok zaten. <laughs> Her neyse. Bütün güzellikler sizlerle olsun. Gerçekten. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.